Merhaba hocam. ODTÜ'yü yeni kazanmış, ODTÜ'yü çok özlemiş, ODTÜ'den artık mezun olmak istiyor olabilirsin. Yapmak istediklerimiz, hayallerimiz ve özlemlerimizle bizim çok fazla ortak noktamızdan bir tanesi genç olmak. Nazım Hikmet'in de şiirinde dediği gibi gençlik denen bir millet var. Ondanız. Peki nedir genç olmak? Toplumun en dinamik, değiştirici ve değişmeye yatkın kesimi olmaktır genç olmak. Yeni olanı üretmeye yönelik coşkuyu içimizde barındırmaktır. Yaşamımızı zorlaştıran yığınla problemin karşısında bu problemleri aşmaya yönelik yeni çözümler araştırmaktır. Bu sebepten olacak ki emeğiyle geleceği yaratacak olan bizler toplumu değiştirmenin de anahtarlarıyız. Bugün yaşadığımız toplumda üretim, ayrıcalıklı bir avuç insanın sürekli zenginleşip nüfusun çok büyük bir parçasının ise sürekli yoksullaştığı, yaşam koşullarının zorlaştığı kapitalist biçimde ilerliyor. Milyonlar olarak okulda, fabrikada, atölyede, laboratuvarlarda çalışarak hayatı üretiyoruz. Peki, emeğimizin yarattığı zenginliklere ulaşabiliyor muyuz? Ne yazık ki hayır. Emeğimizi sömürerek sermayesini büyüten ve büyüdükçe büyüyen, ancak bizim karşımızda bir avuç olan kesim buna engel oluyor. Bu ayrım üreten ile sömüren, emek ile sermaye, işçi sınıfı ve burjuvazi arasındaki ayrım. Ve biz emek gençliği olarak tarafımızı adımızla, emeğin safında olarak ilan ettik. Çünkü bugün hayatı var eden işçi sınıfı ve onun genç kuşakları olan bizleriz. Ve tam da bu nedenle geleceği değiştirebilecek güce de sahibiz. Geleceğimizi kurabilmenin yolunun çok çalışmaktan geçtiği söyleniyor. İlgi alanlarımız önemli olmaksızın dil öğrenmek, sertifikalar kazanmak, sürekli daha fazla rekabet etmek kaderin cilvesiymişçesine önümüze çıkıyor. Bugün bir kısmımızın kapısını çoktan çalmış olan ekonomik kriz, henüz ziyaret etmediklerine geleceğinden el sallıyor. Birçoğumuzun bilim insanı, mühendis olma hedefleriyle geldiği üniversitelerde üretim, sermayenin kâr edebileceği alanlar üzerinden ilerliyor. Akademinin niteliği sınırlandırılıyor. İlgi duyduğumuz alanlarla uğraşmak istediğimizde imkanlarımız zaten sınırlıyken ve sınırlandırılırken geleceğimizi kurma endişesiyle buradan da uzaklaşmak durumunda kalıyoruz. Emekçilerin yaşamını kendi kâr hırsıyla sömüren burjuvazi, bizden de hem bugünümüzü hem de geleceğimizi kendi kârı için istiyor. İşte tam bu noktada bilimi, kültürü ve geleceği savunan biz gençlerin yolu işçi sınıfının yoluyla birleşiyor. Emek gençliği de eşitliği, özgürlüğü ve geleceği savunuyor. Emek gençliği, Türkiye'nin dört bir yanında tüm gençlik kesimlerinin istek duydukları gelecek için mücadele edebilmesinin alanıdır. İçinde bulunduğu koşullarla mücadele etmek isteyen gençlerin bir araya gelip değiştirmenin olanaklarını tartıştığı, değiştirmek üzere birlikte harekete geçtiği politik gençlik örgütüdür. Emek gençliği, işçi sınıfının ve gençliğin kurtuluşu için bilimsel sosyalizmi bir dünya görüşü olarak benimser ve Marksist-Leninist ideolojiyi kılavuz edinir. Kendini farklı görüşlerde tanımlayan fakat sistemle derdi olan, herhangi bir talebi için mücadele etmek isteyen her gence kapısı açıktır. Gençlik yığınlarından ve koşullardan öğrenir. Yaptıkça öğrenmeyi ve öğrendikçe yapmayı esas alır.
Emek Gençliği ODTÜ'de ne yapıyor? Burjuvazi, üniversiteleri kendi safında yedeklerken kendisinin çıkarına olmayacak her türlü faaliyete de engel olmaya çalışır. Bilim, kültür, sanat, politika alanlarındaki tartışmalarda belirleyici olan üniversitelerde öğrencilerin kendi ilgi alanları doğrultusunda bir araya geldiği alanların sınırlanması, toplulukların kapatılması, öğrenci etkinliklerinin yasaklanması, akademik özgürlüğün sermayenin çıkarlarıyla sınırlanması, burjuvazinin kendisini üniversiteler üzerinden yenileme politikasının bir parçası olarak şekilleniyor. Ülke içerisinde şiddet ve baskı politikalarıyla sağlamlaştırılmaya çalışılan tek adam tek parti rejiminin üniversitelerdeki yansıması ODTÜ'de de vücut buluyor. ODTÜ Emek Gençliği de ODTÜ'nün özerk ve demokratik bir yapıya kavuşabilmesi için sermayenin baskısından kurtarılmış bilimsel üretim ile geleceği aydınlatmak için mücadele ediyor. Her kesimden Türkiye gençliğinin mücadelesi ile eşit ve özgür bir ülke, sınıfsız ve sömürüsüz bir dünya mücadelesini birleştirmeyi hedefliyor. Yan yana geldiğimiz her an içinde değişimin rüzgarını taşıyor. ODTÜ Emek Gençliği'nin de diğer ODTÜ bileşenleri gibi mücadelesini verdiği şenliğimize sahip çıkarken değiştirdiklerimiz, polis şiddetinin karşısında bir araya geldiğimizde hep birlikte ördüğümüz boykot, yan yana geldiğimizde yapabileceklerimizi gösteriyor. Biz de ODTÜ Emek Gençliği olarak geçtiğimiz dönem bugün ipotek altında olan gençlerin KYK kredi borçlarının silinmesi ve bursa çevrilmesi için ODTÜ'de binlerce kişiden imza topladık. Kriz koşullarında tüm baskılara rağmen yüzlerce öğrencinin katılabildiği bir panel düzenledik. Sosyalizmi birlikte öğrenmek ve tartışmak için 6 oturumdan oluşan Nasıl Yapmalı etkinlikleri düzenledik. Her fakülte ve bölümün kendi özgünlüklerine göre olan talepleri için mücadelenin bir parçası olmaya ve bu alanlara özel okumalar yapmaya, tartışmalar düzenlemeye devam ediyoruz. Bulunduğumuz bölümlerde eğitimin verimli ilerlemesi, tüm öğrencilerin üniversitelerdeki demokratik işleyişin parçası olabilmesi adına bir araya gelme alanları yaratırken, üniversitede sosyal kültürel ihtiyaçlarımızı da gidermenin bir parçası olan kampüs yaşantısının sınırlandırılmasının karşısında bilimsel, demokratik, özerk üniversite taleplerimizle birleşiyoruz. Birlikte ürettiğimiz alanları arttırabilmek, içinde yaşadığımız koşulların karşısında bir başına değil, birlikte mücadele edebilmek için birleşiyoruz. Seni de bu mücadeleye çağırıyoruz.